İhbar üzerine dereye giden belediye çevre mühendisi, toplum sağlığı merkezinde görevli çevre teknisyenleri, Gıda Tarım ve Hayvancılık İlçe Müdürlüğü'nde görevli su ürünleri mühendisleri inceleme yaptı. Kirliliğin geçen hafta Kaz Dağları'nda yaşanan yangının küllerinin dereye karışmış olmasından kaynaklanmış olabileceği iddia edildi. Üyücek Deresi'nden su içen hayvanların hastalanıp düşük yaptığını ve sütlerinin kesildiğini söyleyen ve deredeki kirliliğin uzun zamandır yaşandığına dikkat çeken vatandaşlar da kirlilik uzun süredir var ancak balık ölümlerine ilk kez şahit oluyoruz. Yetkililer tedbir almalı. Buradan hayvanlar da su içiyor. İlçe Tarım ve Çevre Müdürlüğü el koymalı. Aksi halde hastalıklar gündeme gelebilir diye konuştu.
Kirli sular akıyor, balıklar ölüyor.
Keçilerin zarar gördü mü bu?
E tabi zarar gelmez olur mu?
O da balık topluyor. Balık yiyor ya.
Balık yiyecek, balıklar da zehirli.
Şey tarım.
Havran Çayı'nda uzun süredir gündemdeydi bu kirlilik. Fakat ilk kez burada balık ölümlerine şahit oluyoruz. İlçe tarım olsun, il tarım olsun, bakanlık, çevre bakanlığı olsun artık bu olayı bir an evvel el koymaları gerekir. Yoksa bu işin sonunda hastalıklar gündeme geleceğini düşünüyoruz.
Balık ölümlerine dair ihbar aldıklarını bildiren Gıda Tarım ve Hayvancılık İlçe Müdürü Dursun Okur, bize ihbar geldi. Balık ölümleri var. Teknik elemanlarımızı gönderdik. Balık ölülerinden ve sudan numune aldılar. Birkaç gün önce o yörede orman yangını oldu. Dün yağan yağmurdan sonra bu yangın küllerinin dereye bulaştığını sanıyoruz. Bu konuda çok hassasız dedi.
Gerekli tedbirleri aldık. İhbarı anında değerlendirdik. Zaten bu konuda çok hassasız. Nihayetinde e, çevreye ve insana zarar veren her şeyin bakanlık olarak karşısındayız.
Bu arada Havranlılarsa aşırı yağmur sebebiyle çaydan akan siyah suyun yanı sıra dağda telef olan karaca ve domuz gibi hayvan leşlerini de derede gördüklerini anlattı.